Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar, değil mi? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelip abone olan, beğenen, yorum yazan bütün güzel arkadaşlarıma şimdiden şifa olsun diyorum. Şimdi öncelikle aklımızdaki kişinin bir ruh haline bir bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili tam anda bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda sizinle ilgili kalbinden neler geçiyor onları öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım tam şu an nasıl bir ruh hali içerisinde. Evet, bolluk bereket olsun istediği bazı şeyler var. Dünyada yaşamla alakalı evet bir şeyler bolluğa berekete ulaşsın diyor. Bu konu için ne yapabilirim? Eğer kurban edilmesi gereken bir şey varsa, yani bir şeyleri sıfırlamak gerekiyorsa onu da yapmam lazım. Çünkü ben hayata yeniden başlamak istiyorum. Özellikle bir enerjiyi verdi. Vahşi dişi dedi. Bakalım bu döngüsü tam olarak neyi anlatıyormuş? Aklımızdaki kişinin ruh hali dedik. Yani neyi feda etmesi gerekiyormuş hayatında yeni başlangıçlar için, aslında bundan bahsediyor. Evet, bir yeni başlangıç demiştik. Evet, yeni başlangıç istiyor hayatında ve kader çarkıyla bolluk bereket olsun. Artık yetti bu diyor. Yani her şeyin hayatımda eksi gitmesi bana yetti. Ve ben bu anlamda ne yapmam gerekliliğini çok iyi bilemiyorum. Duygusal anlamda da şu anda kendimi yoksun hissediyorum dedi özellikle. Yani bir şeyleri sanki feda etmiş gibi öyle hissediyor. Ve yeni enerjilerle bir şeylere başlayabilmek için egomdan geçmem lazım. Aslında bunu farkındayım diyor. Çünkü kişi kendi egosunun farkındaymış. Bir enerjiye karşı egolu davrandım. Bunu düzeltmem lazım dedi. Özellikle yani bir ikilemlerim var. Egomdan geçersem, eğer bunu yapabilirsem ben bu konuyla alakalı bir şeyleri güzelleştireceğim ve bolluk bereket olacak biliyorum diyor. Ve kader dediğim şeyin ortalama dediğimiz gibi biraz varlıktan, duygusal doyumdan, aynı zamanda maddesel bir doyumdan da bahseder. Bunun olduğunu fark ettim diyor. Evet, bunun için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Gerekirse bu mevcut bendeki egomu kıracağım ve bu ikilemlerden çıkacağım. Özellikle bir enerjiye gitmekle alakalı dedi. Peki Şimdi soralım. Peki sizinle alakalı tam şu an kalbinden neler geçiyor dedik. Biraz zorlu şeylerden bahsetti. Aranızda kültürel, ekonomik, sosyal veya iletişimde herhangi bir durumda zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Kişi gündeminde başka bir partneri olabilir. Bakın kalbinden ne geçiyor dedim. Dedi ki evet, orada bir sıkıntı var. Yani kötü zamanlar geçirdik bazı engellerden dolayı ama yönüm, okum kesinlikle artık sen de bunu farkındayım ve şu an neyi hayal edersem bunu yapabilirim. Ne tam kafamda oturursa halledebilirim. Bakın imgelem arayışı, yani neyi kafamda hayal edeyim diyor. Kendi kendine de düşünüyor. Evet, bazı şeylerin olması gerektiği gibi bir döngüde oldu aslında diyor. Ama kesinlikle bazı bu durumu toparlamakla alakalı bir gözlem, bir çaba sarf ettiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Evet, özellikle söyleyelim, net kararlar. Artık diyor aramızdaki zorlukları benim aşmam lazım. Farkındayım. Hem stratejik olarak bu kararı vereceğim hem de net. Ben bunu artık eminim dedi. Ve somut başlangıçlardan bakın ok dedi değil mi? Yani yönüm. Seninle alakalı bakın kalbinden geçenler diyoruz. Diyor ki yönüm belli. Bu nedenle somut olarak sana bir adım atacağım. Evet ama söylediğim gibi azıcık dedi, azıcık bana bir müsaade et. Çünkü senle aramızda şu an bir durum var. İkimiz birbirimize karşı zıtlaşıyoruz. Şöyle ki o zorlu süreci aranızdaki konu her neyse üçüncü durum engelleri olabilir. Orada bir çakıştığınızdan bahsediyor. Sanki böyle kılıçlar çekilmiş aslında, işte orayı nasıl düzeltebilirim diye düşünüyorum diyor. Ama sana aşığım. Kupa kralı çıktı. Evet, benim hayatımda olması gereken kişi sensin diyor. Bu egomuzdan vazgeçmemiz lazım. Evet, bazı konularda benim de somut olarak bir şeylere evet hareket etmem için biraz zamana ihtiyacım var. Net karar vermem için. Özellikle aranızdaki bir egodan bahsediyor. Siz şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Aslında ben egolu değilim, karşı taraf egolu diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Kişinin istediği, atıyorum bu ilişkide daha rahat bir şeyler olsun, bunun ismi konulmasın gibi gibi ona göre size göre de bir ismi konsun. Dolayısıyla çakışıyorsunuz. Bundan bahsediyor aslında aklınızdaki kişi. Kalbinden geçenler dedik. Evet, bakın bu zor dönemin geçeceğinden bahsetti. Verdiği net kararlarla burayı atlatacağım ve kendime güvenmem lazım aslında diyor. Yönüm, duygum evet sensin.
Duygusal anlamda da bunu kararını da verdim. Evet ama bir kendime güvenimi toplamam lazım. Çünkü seninle güzel vakitler geçirmeyi hayal ediyorum ve o günlerde kaldım diyor. Dolayısıyla tekrar bu döngüyü yakalamak için sizin de güveninizi kazanmak istiyormuş ve mucizeler biliyorum bizim hayatımızdan tekrar bir mucize olacak ve ben bunu sağlayacağım diyor. Ve sizin onun hayatınızda olmasının bir mucize olduğunu söylüyor aslında. Sizinle iç huzuru yakaladığı, hatta nasıl oluyor da bu kadar şey içerisinde hala seni hayal ettiğim zaman huzura erişiyorum bilemiyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, dedik ki sizinle ilgili değil mi kalbinden neler geçiyordu ve anlatıyor. Güzel de anlatıyor. Devam edelim. Evet, dedi ki evet bazen kendimi bu anlamda sen olmadığın zaman kendimi çok melankolik hissediyorum diyor. Melankolik, mutsuz, ne yapacağımı bilmeyen ve o zaman da sana yaptığım haksızlıkları fark ediyorum diyor. Benim bir şeylere yapabilmem için, eyleme geçebilmem için evet biraz mücadele etmem lazım. Bunu farkındayım. Yani sürekli bir şeylere karşı kendimi koruma altında hissediyorum. Ama bunu yapmam lazım, farkındayım. Herkese karşı kendimi de korumalıyım, seni de korumalıyım diyor. Ve net bir karar, evet bu sefer diyor ki senin söylevlerin doğrultusunda evet ben herkesle mücadele ediyorum. Etrafımda bazı bana karşı duran enerjiler var. Onlara da şey yapıyorum. Yani üçüncü durum engellerinden bahseder. Ve sana senin istediğin gibi net gelmek istiyorum dedi. Ve özellikle evet seni yaraladım. Evet farkındayım ama burayı yaralarını sarmaya geleceğim. Çünkü böyle bir konuşma veya böyle bir hal olmuş olabilir aranızdaki konuşmalarda. Bakın kalben dedik, gerçek ve hakikate ulaştığını, siz olmadan kendini mutsuz hissettiğini, evet bakın yaptığı haksızlık karşısında bütün mutluluğunu yani kendini kaybettiğini söylüyor. Aslında hakikate ulaştım, ben mutlu seninleymişim ama haksızlık yaptım. Orada kendimi farkındayım diyor. Özgürce bazı kararlar verebilmek için, net bir karar verebilmek için aslında bu konuyla alakalı bazı planları, projeleri olduğunu söylüyor. Bakın bu önemli. Yani ben kendi halime bir döndüm şu an, kalbinden geçenler diyoruz. Çünkü bunu özgürce karar vermeliyim ki ortak bir yerde buluşabilelim, bir baskılamayla değil. Ben kendim bu kararı vermem lazım ve sonrasında da evet bu riski Alacağım diyor. Yani bunu almalıyım. Aslında neden özgürce karar vermeliyim? Çünkü içinde bulunduğum durumda risk almak bana biraz zor ama bu riski almak istiyorum dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size özellikle kalbinden geçenlere devam edelim. Evet. Diyor ki evet, duygusal bir şeyler için size bakın merhaba. Eğer küs, ayrı, dargın vesaireyseniz veya birliktesinizdir ama sizin istediğiniz gibi bir ilişki değildir. Üzerinize lütfen herkes kendi durumuna göre alsın. Hepinize açılım bu. Duygusal olarak bir şeyleri tekrar başlamak, engelleri kaldırmak vesaire vesaire. Hatta bir merhaba nasılsın gibi bir durumunuzu yoklamak istediğinden bahsediyor. Bir şeyler değişip dönüşecek diyecekmiş size hayatın içerisinde ve ben seninle tamamlanacağım. Bakın aile, yuva. Evet, ben seninle tamamlanmak istiyorum. Bir şeyler değişip dönüşmesini bekliyorum. Çünkü sizi çok beğendiğini, hayatta ve ayakta duruşunuzu, kişiye her anlamda desteklediğinizi, onun için bir şeyler yaptığınızı, mücadeleyi sizin verdiğinizi farkına, enerjisel olarak da sizi böyle gıptayla seyrettiğini özellikle söyledi. Ve çok güzel ne dedi bize? Evet, ben dengemi sağlayacağım. Bu ilişki için elimden geleni yapacağım diyor aklınızdaki kişi kalben. Bir kart aslında başka bir desteden ama belki bize bir şey anlatmak istemiştir. Yerine koymayacağım, açacağım. Evet, kılıçası as kartı verdi arkadaşlar. Yani dedi ki net bir karar dedi. Demek bunu da karışmış, bunu da almamız gerekiyordu. Devam edelim. Net bir karardan bahsetti. Bağışlanma isteyecekmiş. Evet, hadi güzel kalben diyor ki kalbin beni bağışlasın, bunu çok istiyorum. Ve bir şeyler değişecek, dönüşecek hayatımda ve biz istediğimiz gibi olacağız. Aslında sizin istediğiniz gibi olmaktan bahsediyor. Bak diyor ki artık bu durumla alakalı bir şeyler dönüşünce o zaman potansiyelimi sen benim bir gör. Hadi bakalım, aşıklarımızı da verdi. Evet, bizim bu durumumuz tamamen aşk diyor ve bu potansiyelim var içimde diyor. Topluluk, bir şeyleri beraber yapmak, kutlamak, bakın aynı ortamda bulunmak ya da bu ilişkiyi küsseniz barışmak ya da insanlar bilmiyorsa insanların da öğrenmesini sağlamak. Belki gizli kapaklı bir şeydi ama artık açığa çıkılabilir duruma getirmekten bahsediyor aklınızdaki kişi. Güç, kuvvet dedi. Evet, dengemi sağlayacağım. Gücümü her şekilde toparlayacağım diyor size. Devam edelim. Bakalım başka ne söylüyormuş size. İşte bakın düşündüğünü söylüyor. Sizi düşündüğünü. Hatta hadi yapın toteminizi. Alyans geldi. Küsseniz barışmaya.
Engelliyseniz engellerin kaldırılmasını, ilişki bir yere gelip koptuysa aniden fark etmediyseniz bile neden bittiğini, o döngüden sonra bile ciddi bir ilişki, bir bağlılıktan bahsediyor aklınızdaki kişi. Güzel bir açılım değil mi arkadaşlar? Kalbinden geçenler en azından niyetleri güzel. Çünkü kalp okumasında değil mi değişmez, dönüşmez, orada yalanlar söyleyemez. En azından onu okuyabiliyoruz. Bakalım melekler ne söyleyecek? Su onlusu, mutlu bir aile hayatı, evet ve duygusal maddi ihtiyaçların, manevi ihtiyaçların karşılanabilmesi, güvenilir ilişkiler. Hadi bakalım arkadaşlar, alın size su onlusu. Hadi kupaların onlusu, aile olmak, bir olmak, küsseniz barışmak. Şimdi her seferinde söylüyorum, sonra bazı arkadaşlarım bana yazıyorlar yorumlarda, okuyorum. Aynı kelimeleri tekrar ediyorsunuz diye. Bazen bakıyorum videoların tamamını seyretmiyorsunuz. O nedenle şimdi ben aile olmak, evlilik dediğim zaman bunu böyle bir döngüye hazır girememiş ilişkiler, dolayısıyla bana göre değil diyorsunuz. Hayır, bu kartlar bunu alıyorsa, yani neyi? Aile olmayı tamamlamayı, duygusal. Siz neyi alacaksınız? Küsseniz barışmayı. Bakın bu aranızda engel varsa onların kaldırılması. Daha güzel bir aşkı kaldığı yerden devam edebilmesi. Bakın özellikle söylüyorum, telefon engeli, sosyal medya engeli. Siz bu videoları çok odaklanarak dinlerseniz ne söylemek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Durumunuza göre alın kelimesi onun için. Bu videoya kim denk gelirse zamansız zamanda bakın kolektif bir okumadır. Hepinize uyumlanması beklenemez ama çoğunuza uyumlanacaksınız ve kalbinden geçenler kesinlikle bu durum arkadaşlar. Yani duygu anlamında tamamlanmakla alakalı her anlamda birbirinizi tamamlayacağından bahsediyor. Özellikle kalben bunu düşündüğünü zaten söyledi. Alyansla da bir birliktelikten bahsediyor. Sizin ilişkiniz henüz oraya kadar gitmediyse birliktelik, alyans dediğini bağlılık, tekrar birliktelik olarak alacaksınız. Arkadaşlar bireysel bir okuma değil biliyorsunuz. Özellikle söylüyorum, bazen üzülüyorsunuz ama şimdi orada yazdığınız zaman şu kadar zaman oldu gelmedi. Hayatınızda ilişkinizle alakalı mutlaka bir kere de olsa bir bireysel danışmanlık almalısınız. Neden? İlişkiniz belki bitti. Sonra bunlara uyumlanmaya çalışırsınız, üzülürsünüz. O nedenle ilişkinizle alakalı bir danışmanlık benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan Almanızı özellikle öneriyorum. Yoksa tabii ki dinleyin. Size meditasyon ben de çekerken çok keyif alıyorum. Çünkü bana da çok iyi geliyor. Ama söylediğim gibi bireyselliği bir kere de olsa almanız sizin açınızdan iyi olacak. Tabii günde 2 tane video atıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben kendi adıma zaten abone olmak ücretsiz, dinlemek de ücretsiz. Dinleyin, ben de çok keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Ama bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. Çünkü o da bizim profesyonel yaptığımız bir işimiz. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması için Hulusi kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Nasıl oldu ve öyle de oldu diyelim. Hepimize şifa olsun.